Fatma Benli, İstanbul Milletvekili. Buyurunuz Sayın Benli.
Teşekkürler Sayın Başkan. HDP'nin grup önerisiyle ilgili olarak söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle altını çizmek istediğim üzere gerek HDP'nin önergesinde, gerek Adalet Bakanlığı Cezaevi Tevkif Evleri Müdürlüğü'ne yapılan başvurularda, gerek meclis bünyesinde olan İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'na ya da onun alt komisyonu olan Mahkum ve Tutuklu Hakları Alt Komisyonu'na yapılan 146 başvuru arasında olağanüstü hal dönemine ilişkin olarak ceza infaz kurumlarında işkence, darp, kötü muamele iddiası söz konusu değil. Buna ilişkin nakillere ya da tutukluların avukatlarla yapılan görüşmelerinin kısıtlanması, tutukluların yakınlarıyla olan görüşmelerinin kısıtlanması, nakle ilişkin iddialar söz konusu. Ama ister olağan dönemde olalım, ister olağanüstü dönemde olalım hiç fark etmez. Cezaevlerinde işkencenin, kötü muamelenin, zalimane muamelenin asla ve katiyen kabul edilemeyeceğine dair kesin kuralımızı tekrarlamak istiyorum. Bu Türkiye'nin içerisinde bulunduğu şartlarla değişebilecek, esnetilebilecek, biraz daha farklı muamele yapılabilecek bir durum söz konusu değil. Bizim temel ilkemiz insan olma onuruna saygıdır. Bizim temel ilkemiz insanların ceza infaz kurumunda bulunmasının ek bir ceza haline getirilmemesidir. Bu noktada özellikle ifade etmek istedim. Bunun ötesinde Meclis Araştırma Önergesi'nin kurulmasının istenmesinin asıl sebebi olağanüstü hal kapsamında çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerle tutukluların avukatlarıyla yapılan görüşmelerinin sınırlandırılması, savcı kararlarıyla beraber savcının karar alması üzerine tutukluyla avukat arasında yapılan görüşmelerin kayda alınması, evrakların fotokopisinin çekilmesi, gerekiyorsa müşahit istenme, yanında müşahit bulunması, avukatın üçle sınırlandırılması ve hali hazırda mevcut olan ikinci dereceye kadar kan ve sıhri hısımlarla görüşme artı üçle görüşme hakkının üçüncü dereceye kadar kan ve sıhri isimlerle görüşme hakkının ikinci dereceye kan ve birinci dereceye kadar sırrı isimlerle, yani anne, baba, kardeş, kayınvalide, kayınpederle sınırlandırılması. Aslında iddialar bu doğru ve aynı zamanda da bazı gazete ve televizyonların ya da bazı yayınların yasaklanması, telefonla konuşma hakkının 15, her hafta olan, haftada bir olan telefonla görüşme hakkının 15'te bir olmasına ilişkin kanun hükmünde kararnamede düzenlemeler var. Bununla ilgili görüşlerimi ifade edeceğim ama önce şunu kabul etmemiz gerekiyor. Olağanüstü dönemde çıkartılmış bir kanun hükmünde kararname söz konusu, çünkü olağan bir dönemde değiliz.
Bu yüzden meclisimiz 21 Temmuz'da olağanüstü hal kararı aldı. Çünkü meclis düşman işgali altındayken bile yaşamadı, bir zillet yaşadı. Olağan bir halde olmadığımız için bu meclis 9 kere bombalandı. Helikopterlerle tarandı. Bu meclisi koruyan polislerin kollarında şu an helikopterlerden atılan kurşunlar var. Bir milletvekilimizin kolunda helikopterden atılan tam 4 tane kurşun yarası var. Biz olağan bir zaman yaşamadığımız için dün ben ziyaret ettiğim 81 yaşındaki Esme teyzeye sırtından vurulan oğlu için kendisini sırtında taşıyan oğlunun aslında onun zannettiği gibi Rusya'da olmadığını söyleyemedim. Biz olağan bir zamanda yaşamadığımız için yaralıları ziyaret ettiğimizde yanımdaki insan düştü, yaralandı, ben onu alırken yaralandım diyen insanlara verecek herhangi bir cevabımız yok. O yüzden 15 yaşındaki Halil İbrahim'in annesiyle babasıyla konuşmak zorunda kalıyoruz. Ki sizlerin çok daha fazla örnekleri vardır eminim. Çünkü 238 tane şehit verdik, 2191 tane yaralımız var bizim. Ve bunlar sadece o gün sokaklarda olan 246 tankın yaptığı ya da 35 tane uçağın, 37 tane helikopterin onlara bu emri veren amirlerinin verdiği hasar değil. Biliyoruz ki Fethullah terör örgütü tam bir mekanizma ve bu mekanizma içerisine organik bağ olan herkese bu örgüt istediklerini yaptırabiliyor. Bu nedenle olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Ve olağanüstü hal söz konusu olduğu için de tutuklularla yapılan görüşmelerin kayıt altına almaları ki hali hazırda da Ceza İnfaz Kanunu'nda mevcut olan tutuklularla avukatların görüşmesinde eğer bu kişilerin örgüte talimat verme, onlara şifre verme durumu söz konusuysa görüşlerinin kayda alınmasına ilişkin durumun ceza infaz savcıları tarafından karar altına alınması durumun şartlarından kaynaklanıyor. Biliyoruz ki normalde tutukluların 3. dereceye kadar kan ve sırrı isimlerle görüşme şansı var. Ama bunu da saydığınız zaman baldızınızla, karnınızla da görüşme şansınız var. Artı 3 kişiyle görüşme şansınız var. Nereden baksanız 50 kişiye tekabül ediyor. Şu anki fiili durumda tutukların bu kadar çok kişiyle görüşmesini sağlama şansımız yok. Çünkü zaten cezaevlerinde 293 bin mahpusumuz var bizim. Bunun 23 bini tutuklu. Ve bu tutukların her dakika normal şartlarda avukatlarıyla görüşme hakları var. Onların mahkemeye gitme, kendisini savunma hakkı var. 23 bin tutuklusu olan bir ülkede yaşadığımız olağanüstü hal gereği gerçekleştirilen tutuklularla beraber 13.500 eklendi. 2 haftada 13.500 tutuklu eklendiğinde onlara sınırsız avukatla görüştürme yaptığınızda 50 kişiye kadar 3. derece sırrı ve kan isimleriyle görüşmeyi sağladığınızda halen cezaevinde olan insanlarla bu görüşmeyi sağlayamazsınız. Sonuçta gün 24 saat.
Eğer biz cezaevlerinde nakilleri gerçekleştirmezsek, sevkleri gerçekleştirip de en azından cezaevlerindeki doluluğu orantılayamazsak, mevcut olan cezaevlerinin çok daha fazla artması sorunuyla karşı karşıya kalmak zorundayız. Kanun hükmünde kararnamede alınan tutukluların avukatlarıyla yapılan görüşmelerinin kayda alınması tamamıyla alınan emir ve talimatlar gereği yeniden şifrelemeyle yeniden suçların oluşması engellemeye yönelik ve bunlar cezaevi yönetimi tarafından gerçekleştirilmiyor. Bu Adalet Bakanlığı'nın yetkisi altında olan bir durum değil. Bu savcıların aldığı bir karar. Kaldı ki kanun hükmünde kararnamede tutukluların avukatlarıyla görüşmelerinin yasaklanabileceğini, suç ceza hakimleri tarafından yasaklanabileceğine ilişkin bir düzenleme var. Ama ben özellikle sordurdum. Suç ceza hakimlerinin bu tarz aldığı bir yasaklama kararı söz konusu değil. Sadece darbe girişimi olduğunun ertesi haftası çok fazla tutuklu olduğu için sayının birdenbire, ya bir cezaevine 2000 tane tutuklunun birden gelmesi nedeniyle yapılan bir düzensizlik söz konusu. Ama şu an görüşmelerde de tespit edilebileceği üzere avukatlarla görüşme noktasında sıkıntı yok. Sınırlanmasının sebebi cezaevlerine birdenbire gelen 13.500 tutuklunun birdenbire sayıyı arttırmasından kaynaklanıyor. Telefon görüşmesi de aynı şekilde, eğer biz şu an her tutukluya geçmişte olduğu üzere haftada bir görüşme imkanı sağlarsak bu takdirde de cezaevinde bulunan diğer mahpuslara o hakkını kullandırmamış oluruz. Bizim bir dengeyi sağlamamız gerekiyor çünkü asgari yaşam şartları halihazırda herkesi sağlamak zorundayız. Devlet olarak bu görevimizi başta da altını çizdim. Bizim olağan zamanda olmamız ya da olağanüstü zaman içerisinde olmamız cezaevlerindeki şartları zorlaştırmamızı gerektirmiyor. Aynı durum telefonların kısıtlanmasında dediğim gibi böyle bir sıkıntı var. Sadece 15 günde bir indirilmesiyle alakalı durumun şartlarından gerektiren bir zorunluluk var. Ama haberleşmenin kısıtlanması, mektubun yasaklanmasına ilişkin bir engelleme söz konusu değil. 15 Temmuz'dan sonra sadece Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun altındaki Cezaevi Alt Komisyonu'na 146 başvurunun yapılabilmesi bile genellikle başvurularının tekrar incelenmesi, itirazlarının kabul edilmesine yönelik bu başvuruların bize gönderilebilmesi, resmi makamlara gönderilebilmesi onların haberleşme hürriyetlerinin kısıtlanmadığını gösteriyor. Televizyonların kısıtlanması, gazetelerin kısıtlanmasının söz konusu olmadığı da ifade ediliyor. Eğer cezaevlerinde, ceza infaz kurumlarında fiili olarak engellemeler söz konusuysa, genel geçer kuralların dışında o cezaevine has olarak cezaevi yönetiminin gerçekleştirdiği keyfi bir muamele söz konusuysa bunu araştırmak zaten devletin görevi. Bu Birleşmiş Milletler İşkence Önleme Komitesi zaten cezaevlerinde sürekli denetimler yapıyor. Cezaevi infaz kurumları zaten denetimler yapıyor. Adalet Bakanlığı denetimler yapıyor. Bunların yeterli olmadığı kanaatindeysek, bunların rutin olduğu, her türlü hak ihlallerini dikkate almadığı kanaatindeysek, o zaman zaten Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun içerisinde Mahkum ve tutuklu haklarının incelenmesine dair alt komisyonumuz söz konusu. Bütün partilerin katılımıyla gerçekleştirilen alt komisyon sürekli cezaevi denetimleri gerçekleştiriyor. Bu komisyon vasıtasıyla da bizim cezaevlerinde gerçekleştirildiği iddia edilen hak ihlallerini değerlendirmemiz mümkün. Bu noktada meclis araştırması yapılması gerektiği kanaatinde değilim. Çünkü şu an olan bir dönem yaşıyor olsaydık 8 yaşındaki Görkem Atalay sadece tankları çizgi filmlerde, televizyonlardan görecekti. Ama bugün bizim halen hastanelerde arabası tankın altında ezildiği için kalan çocuklarımız var. Olağanüstü bir durum söz konusu ve bu olağanüstü halin bitmesinin tek çaresi bütün herkesin oy birliğiyle hep beraber bir şekilde Türkiye'nin içinde bulunduğu bu zor durumdan beraberce çıkabilmesi. Meclisi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Benli.